Fizik amına koyayım.
Bu ne oğlum?
<laughs> Havada kaldı amına koyayım.
Daha deminki de aynı bug olmuştu daha demin de.
Götür.
Heh.
Gitsene bak.
Sür sür sür.
Şimdi tam maskeli dörtler olduk.
Sür. Sür. Ha gidiyor işte.
Eray niye düştü yarı yolda?
Ben niye düştüm?
Eray gel bak.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Dedemgil çiftliğine tekrardan hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle bir giriş yaptık. Yine 4 kişiyiz. Ay, pardon, 5 kişiyiz bu sefer. Bakalım kaldığımız yerden en son burada kalmıştık. Yataklarımızı yaptık ve yatmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben Discord'un sesini açayım. Yusuf abi gelmeyecek mi Discord'da? Yazamıyoruz mu bu?
Yusuf çiftliğe varıyordu.
İşte orada duruyor ki Yusuf abi.
Rahat ol.
Hı?
Gruba atma o.
WhatsApp mı?
He.
Ah sana ah sana.
Babacım burada iki kişi duruyor. Bunlar kim?
Demiş.
Ha, Eray abiye bak. Bu ne Eray abi Allah aşkına.
Ne amına koyayım?
Hı, benimle bana anlat.
Anlamam. Gebeş kal.
Gebeş turtle.
Oyun donuyor. Oyun donuyor.
Oyunun ilk burada donuyor, sonra kendine geliyor, düzeliyor.
Yumruk atma neydi?
Yumruk atılmıyor da Yusuf abi yok. Neyle yazılıyor? Chat yok mu bu oyunun amına?
Direkt WhatsApp'a arasana mesela. WhatsApp'ta mesaj atsana.
Doğru. Doğru.
Çocuk böyle değil vallahi billahi.
Sikerler, öyle yaparlar sikerler.
Ne dedemin çiftliği mi?
Dedemgil çiftliği. Amını sikim düzgün okuyun şunu ya.
<laughs> Abi lütfen.
Şunu değiştirebiliyoruz.
Ha değiştirme sikerim belanı.
Allah Allah.
Amına koydum.
Ben şey yapacaktım ya. Marabalar çiftliği yapacaktım.
Ha burası dedemgil çiftliği kardeşim.
Hangi dedem amına?
Taşaklıyız, çüklüyüz, Ankara güçlüyüz.
Şeyimiz de yazmış dedegiller çiftliği diye amına koyayım YouTube videosuna.
Ne bileyim ben öyle okudum.
<laughs> Amına
Herkes nasıl bir isim amına herkes farklı bir şekilde koyuyor.
Lan acaba?
Neresi mi? Hayır ya oranın çatısı değil.
Ya sen ne yapıyorsun hırsız herif? <laughs> Silah çekmiş beni bekliyor. Şurası olabilir mi?
Dur be oğlum.
He?
Buna, yok değil kanka.
Niye? Orada da bir bölme var bak.
Değil. Burası şey ama o evin içinde bir yerdeydi o ya.
Batu izliyor mu?
Evde oğlum çatı yok çatı. Ben çatıya çıktım zaten evde.
Batu.
Çatı var da boş.
İnanılmaz, inanılmaz indirim. İnanamıyorum.
Ya orayı tutorial'da oynamamız gerekiyordu galiba. Ben tutorial'ı direkt geç yaptım çünkü.
O zaman herhalde para mara bıraktı bize. Ya sen Geçiyor
FPS'e geçmiyor mu bu?
Geçiyor, V'ye basılı.
kanka, V'ye basılı tut.
Ha. <laughs> Bu ne amına koyayım? Silah tutuşa bak amına.
Ah sana.
Beyler ne yapalım? Ne oluyor lan?
Ya Eray.
<laughs>
Nerede o? Çıkıp kaçıyor bir de.
Bu diğer tarlada eleman arıyormuş, hemen gidiyorum
Aa.
Oğlum.
oraya.
Mermileri boşa harcama.
Oo, bunlar yiyor.
Niye şey bir hayvan falan mı geliyor mu?
Şuradan.
Aa, hazır evler varmış la.
Ne var?
Kendim mi boyutlayayım, hazır ev mi yapayım?
Evet, retro evler var. Vallahi keyfine nasıl geliyorsa.
Ben başa dönmeyi nasıl becerdim ama? Ben de diyorum ha burada şey varmış.
Ne diyorsunuz beyler? Bak bir şey söyleyin, ona göre yapacağım. Hazır istemiyorum ben de. Siz biliyorsunuz.
Hazır yap abi ya.
Şeymuz bir dur oğlum.
Hazır mı yapayım?
Şeymuz dur.
Hazır yap ya.
Ya Rabbi ya Resulallah.
Hazır yap.
Atomu ne boktur başım.
<laughs> Şimdi sen ağaçları kes.
Yok la, hazır yapmayalım ya Şemmo. Ne diyorsun?
Ha?
Hazır 4 tane ev var. Öyle dördü de güzel bir şeye benzemiyor yani. En fazla birinci, ikinci güzel de.
Sen yapabilecek misin?
Oğlum <laughs> sen, ne diyor lan bu Eray Yusuf? Duyuyorsunuz mu?
Sen mimar hakkında ne kaçıyorsun amına?
Marcelo olsaydı hallederdi.
Manyaklara bak amına koyayım. Oyun.
Kendini oda yapardı ama.
Bak gene küfür ettim sizin yüzünüzden.
Ne var oğlum Allah, küfürsüz yaşam mı olur?
Niye? Sen küfür etmeme yemini içmiştin amına koyayım, ne yaptın?
Yo Şeymuzcuğum videoda arkadaşlar. Niye böyle yapıyorsunuz ki? Saygısız mısınız siz?
Aa pardon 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 pardon.
Abi,
Zaten bizim ekibi de şey izliyor, İstanbul Beyefendiler izliyor.
evet.
Kendi bile inanmadı bak,
Tabanca
Aha.
götüyle gülüyor.
bu tabanca ne amına?
Ya abi ben
Yukarıya bakıyorum, tabanca altta amına.
Kafanı kaldırıyorsun çünkü.
E tamam ha. E amına.
Giremeyecekti. <laughs>
Yo, Eray girsin. Ben tadını aldım birazcık. Sırayla. Her gün sırayla oynayacağım.
Ama grubun içinde hep ben varım. <laughs>
Odayı sen kurdun.
Sunucudan kork.
Göt.
Ondan diyorum ya oğlum.
Hileci.
De hep ben varım diyor, övünüyor.
Ne diyeyim, övünmeyeyim mi? Ağlayayım mı?
Sen
Oyunun şey dosyalarından aktarabiliyor mu acaba?
En güzelini söyleyeyim mi? En güzeli ne biliyor musun Eray?
şunlara bak şunlara.
Oğlum yeter lan, boşa mermi harcamayın, paramız yok zaten.
Sıkmıyorum oğlum ben daha, ben hiç sıkmadım. Bir kere sıktım, ıskaladım, Eray vurdu zaten beni.
Bak oyuna da ne zaman başladıydık? Bunları yerleştireyim mi? Oğlum amına koydum.
Dün. Dün diyorum. Dünden önceki gün mü?
Lan!
Salı günüydü ya.
Lan daha da yani.
Allah belanı vermesin. Oyun gibi.
Slenderman misin oğlum sen beni izliyorsun?
Ghost Runner zor bir oyun ya.
Ha?
Ghost Runner.
Ben izleyeyim onu.
Oğlum bu kim? Ha. Bu kim?
Aga oyun tamamen şeye bağlı.
Kim Şemus? Benim ama.
Tek atıyorsun, tek yiyorsun.
Şapkamdan tanımadın mı?
Yok.
Bir de yo diyor ya yüzsüz.
Yok sıra tabanlı değil.
Ya
Parkur oyunu.
Gene var ya bak biri birine sıktı gene.
Parkur aksiyon.
Lütfen benim.
Ben odun taşıyorum bu arada.
Ya martılar mı öldürdü onu?
Ne bileyim oğlum, Şeyhmus gülüyor. Şeyhmus vurmuştur Allah Allah. Videoda kaydı var, açar bakarız.
<laughs>
Gülüyor,
Ya
Acaba kim vurdu?
mutluyum.
ana mene mi diyoruz lan?
Hayır hayır
Mutsuz olmuş.
Dur bekle.
bekle.
Sana mutlu.
Bekle dur.
Face'e falan şey yap.
Adam John F. Kennedy gibi kaldı orada.
Space'le dirildim ama.
Ha, bastın mı kanka?
<laughs>
<laughs>
Eğimsiz amına koyayım.
Ne dedin sen?
Eğimsiz.
Yani sen bombayı kuramaz.
Ne dedin sen?
Kaç.
Bak gel buraya gel.
Amına koyayım.
Oyunda bir olay var. Yani parkur yapıyorsun, adamları öldürmeye çalışıyorsun.
Eray abi kim vurdu?
Evet bu sefer harbiden ben değildim o.
Adamın tuttuğu verdiği parayı
<laughs> Ulan yine vurdular Eray abi.
Hakikaten ben değildim yani.
savuran.
Bak bak.
Adam nasıl bekleniyor.
Neydi lan bu? Şu oyunu
Diyelim
2 gündür oynuyorum.
Market.
Bak 16 tane mermim var hala.
Ha.
Hala.
Benim de aynı biliyor musun?
şey,
Ben tabii 2 gündür oynayamıyorum da.
Mermi nereden alıyoruz?
Aga be.
Marketten.
mesela herif diyor tabii
Ya Mehmet Ali yapma böyle, çıkacağım şimdi ama.
Ne dedi Allah'tan
<laughs>
ama şampiyonu
duymadım ben ya.
Kötü bir şey demedim lan bu sefer.
öyle bir
Yok bu sefer şey espri yapmadı. 2 gündür oynayamıyorum dedi.
Yüzümlü bir şey söyle.
Ben de 16 tane mermi var dedim ama ben 2 gündür oynayamıyorum. Onu sonradan vurguladım.
Aga be.
Abi bak ben yarın yokum. Cumartesi akşam belki gelirim.
Amcaoğlu çıkıyor.
Yarın oynamayın lütfen.
Tamam babacığım. Sen yokken oynamayacağız. Tamam.
oğlum
Tamam, okey, nice.
Sen yokken de Seven Days to Die oynayacağız. Ben de araya kaynıyorum.
değiştirecek olursam aynı.
Çünkü ben yarın sabahçıyım.
Olabilir.
Arkadaşlar Mehmet Ali için güçlerimizi birleştiriyoruz. Yarın Seven Days oynayacağız.
Çok vesaire yazdım.
Herkes sildi amına koyayım oyunu ya.
Ben yarın maçım var.
Unity'yle Unreal Engine son çıkan motor
Allah belanı <laughs> vermesin.
<laughs>
falan filan daha iyi.
O zaman şöyle yapalım bak.
Ben de yarın işe gideceğim.
Böyle
Cumartesi akşamı eve geleceğim. Nasıl olacak bu iş?
Yarın CS oynayacağız. Şey düşüreceğiz diyeceğiz.
bunlarla da daha iyi olur.
Böyle sandık mandık. Herkes toplanacak. Pat Seven Days diyeceğiz. 3 kişi düşecek aramızda, kalanlarla Seven Days oynayacağız.
Güzel taktik.
Vay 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 vay.
<laughs>
Bak mesela Unreal Strike diye bir oyun var.
Tavşan kapağına girdikten sonra gerisi kolay.
Adam Unreal Engine 5'te bildiğin CS1 6 vesaire var.
Bu bizim sanayi ustalarının taktiği amcaoğlu.
Tabii.
Yusuf. Yusuf.
Efendim canım.
Şey, BMW'ler sanayiden çıkmıyor mu?
Aynen. Zaten bazı
Çok mu arızası oluyor Yusuf?
Evet,
en yüksek
Niye öyle?
evet, evet.
ÖTV'den fazla artı eksi 1 GB
Öyle yapmışlar.
<laughs> Öyle.
Ne duymak istiyorsun?
<laughs>
Amcaoğlu öyle dedi ya ben hani dedim şaşırdım ondan dedim.
Kanka hor kullanıyorlar arabaları. Normal şimdi o arabayı binen adam şey kullanmıyor ki o arabayı.
He.
O araba arkadan itiş araba. Normal.
Ya bu nasıl alıyoruz amına koyayım?
Kullanılıyor.
Ortaya.
Ama atıyorum ben temiz kullanan bir sürücüyüm.
Oh!
O kadar fazla olmaz benim.
Ya mesela ben
Sıfır alır.
Arkadaşlar bir beni kaldırabilirim.
oyun.
Çok zıpladınız, artık kaldırmayacağım. Sola git yola çık.
Buradan direkt karşı. Buradan gidiyoruz.
Tam karşıya sola git yola çık. Şimdi burada takla makla atarız, ondan diyorum.
Valla sabahtan beri sürüyorum, bir kere olsun
Bu
Şeyhmus.
takla atmadım.
kırmızı olan çiftlik mi? Ne bu?
Şeyhmus.
Arkadaki hasatları piç etme de başka bir şey istemiyorum. <laughs>
Şeyhmus.
Bu ne bu?
Şeyhmus.
Kırmızı olan.
Dur. Yavaş git.
Ahır ahır.
Heh, ahırımız bitmiş.
Öne al arabayı, arabayı öne al.
Kapısı kalmış.
Ya arabayı da satmaya geldim. <laughs> Şimdi bir tane araba oldu.
<laughs>
Şimdi evimizi bitirmeye çalışıyoruz.
<laughs> Tamam.
İnşallah biter.
Şimdi böyle tek tek götürecek miyiz?
Evet.
Ay.
Bunlar nereye kayboldu lan? Ha.
Buraya koyacağım bak.
Nereye? Buraya mı?
Yo pardon.
Şeyhmus.
İçeriye koyacağız şuraya.
Şeyhmus.
Bakalım. Her seferinde bir tane götürecek miyiz yani?
Efendim.
Şöyle. Şöyle.
Aynen.
Video kaç dakika oldu?
Şuraya koy bakayım bir. Hayır buraya.
Nereye?
Bakayım birazdan bekle.
Dur, bak şu beyaz var ya bak şurada. Şura.
Fazla uzun tutmayacağım dedin ya ondan diyorum.
Şura.
Şuraya mı?
Hı.
Evet zaten bu kısımların çoğunu kesecek ki.
Bak bak. Bak burası.
He.
Şöyle.
Ev yapımı şu an kanka.
Dur bakayım.
Ev yapımının nesini izlesinler.
Ha, hatırlamam.
Doğru.
Şu an bir saat olmuş.
Hatırlamam lazım.
Ama adam düz direkt atmış ya ilk video ondan.
Ya o ilk bölüm ya.
He.
Niye gözükmüyor vur?
Bayağı iyi güzel.
Dur bakayım.
Bunu büyük ihtimalle cumartesi
Ama
Bakayım.
Ya birader Allah aşkına getirin şu arabayı ya.
montajlarım.
Dur oğlum dur. Dur oğlum.
şey oyunu.
Gideceğim şimdi araba alacağım ha. Ondan sonra alacaksınız para yok diye.
İyi.
Karşımdaki
Para yok alamaz.
Hangi parayla lan? Al lan. Al lan.
aynen yakan top attı.
Arkadaşlar araba almak o kadar zor bir şey değil ya.
Top sana geldiğinde eğer havada tutarsa canı
Buraya mı koyuyorduk? Bakayım bir de burada deneyeyim. Ha Eray oraya koyacağız aynen. Gel gel.
Tamam bir saniye.
daha
Buradan al. Buraya koyalım.
iki kişi oynadınız biliyor musun? Burada The Forest var oynayabileceğiniz. Oynayabileceğiniz The Forest var.
Buraya mı sadece?
Ya oğlum bitirin artık şu evi la.
Şey ya.
Evi bitiremiyoruz kanka.
Lobu.
Cam yok. Bil bakayım niye? Biri araba aldı çünkü.
Ya ulan canla ne alakası var? Çıldırtma adamı, kalsın orası kalsın sadece. Diğer taraflarını kapatsana sen.
Yo kapatmayacağım. Biri araba aldı çünkü.
Kapatıyorum ben. Kapatıyorum.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Kapatıyorum.
<laughs>
<laughs>
Şemus, Şemus gel şunu çek gel gel.
Fizik amına koyayım.
Bu ne oğlum?
<laughs> Havada kaldı amına koyayım.
Daha deminki de aynı bug olmuştu daha demin de.
Lan ne oluyor lan? Ay kafayı yiyeceğim.
Dur bir tane daha koyayım bari.
Hiç, hiç
<laughs>
Biri hıçkırıyor lan.
benim.
Ölüyor bak.
Osuruyor lan.
Osuruyor mu?
Araba, araba gitti, havada kaldı. <laughs> Şunu çeksene. Şunu çek.
Çekti oğlum çocuk kaç kere çeksin anasını satayım.
Physics.
Bu ne o?
Ben düzülüyor sandım, meğerse düzülmüyormuş.
Hayatımda değer verip uğraştığım kişilerin geri dönüşü işleri. <chuckles>
Aa, alınmıyor.
<laughs> Oğlum senin ben var ya bir de koyuyor, hala da koyuyor.
Oraya fark ettim.
Ay.
Benim birçok yerden baktım.
Ay.
Ah, Eray abi senin şey alman lazım.
Evet.
Şey.
Beyzin.
Ya alın gel. Alın gelin.
Dur.
Dur dur, bu arabayla git. Ben gideyim bu arabayla.
Dur dur. Abi bidonu almayacaksın mı?
Bir tane arabamız var. Gene bir yere sığamadınız değil mi?
Bidonu almayacaksın mı?
Alacağım. Nerede bidon? Nerede?
Burada bak burada.
Dur bekle.
Bak burada yerde.
Ha koyun.
Gel. Bekle dur dur.
Şurayı yapamamışsın yalnız, haberin olsun.
Ha.
O nasıl oldu lan öyle?
Ay ne güldüm ya. <laughs> İşsiz herif ya. Hayır.
Fizik kural.
Diziye diziye ben kütük almaya gitmiştim. Bir geldim. Arkaya kanat çıkmış herif falan.
Kaçak kat yapmış anasını satayım.
Hayır. Hayır bir de kanka araba gitti kanat duruyor.
Oğlum ben de şey yaptım lan dün. Dün değil lan. Ne zaman oynadık?
Bu işte bir terslik var demiştim sana.
Göt yazmıştım bir yere.
Dün de yersin.
Bayağı denk.
Göt yazdım yere ben.
Ay Allah'ım yarabbim ya.
He. Zaten birimiz faydalı bir işe kullanmıyoruz ki şu aklımızı.
Ay ay.
Ulan ne güldüm ya.
Burada işte arkadaşlarım böyle tatil olabilir. Ve
Tövbe tövbe.
Biri geldi abi.
böyle
Gel.
Dur dur.
Avcı şeyini aldık. Hayvan arıyoruz. Yusuf abin bizi
Kurt mu arıyorsun?
Abi 100 metre diyor ya.
öldürmeden götürürse bugün. Yusuf Allah aşkına sal arabayı ya.
Şu 100 metrede ne var? Baktınız mı oraya?
Orada şey var, çift şey, ne çiftçi amına
Kurt
Dur dur.
koyayım.
akşamları çıkıyor olmasın bu?
Şemus sen niye arabasız geldin abiciğim?
Yürümek daha iyi ya.
Yürüyerek de geliniyor buraya şu Yusuf. Yırtıcıyı nerede buldun lan sen?
Hepimiz yürüyelim o zaman.
Ben zaten her yere yürüyerek gidiyorum ki. Arabayı sadece yük taşımak için getiriyorum.
Bırak oraya köşeye bırak arabayı. Köşeye bırak arabayı.
Götür.
Ha?
Gitsene bak.
Sür sür sür.
Şimdi tam maskeli dörtler olduk.
Sür. Sür. Ha gidiyor işte.
Ha.
Eray niye düştü yarı yolda?
Ben niye düştüm?
Eray gel bakayım, nerede öldürdün lan sen? Kurda nerede rastladın?
Yavuz çömel bakayım.
Ne bileyim hatırlamıyorum ki.
O kadar korkmuştum ki hafızam silinmiş şu an.
Devam et.
Altıma sıçtım. Sür sür.
Oğlum yürüme yürüme. Ulan yürüme gidiyorum.
Ya
Allah.
<laughs> Oğlum çok eğlenceli. Allah kahretsin, daha önce niye araba sürmedim?
Ben ara nasıl arabadayım ama ya? Ben düşmedim.
Eray dabbe gibi anasını satayım.
<laughs> Ben düşmedim amına koyayım.
Selamünaleyküm.
Şehmuz düştü, ben düşmedim.
Beni almadın. Beni almadın.
Allah aşkına bırak şu arabayı ya.
Aş onunu sat.
Lütfen ya.
Ha, araba kaldı böyle ama.
Çok hoşuma gitti. Ben sabah akşam bunda gezeyim ya dur. Of. Çenem ağrıdı bak gülmekten.
<laughs> Al şu arabayı al.
<laughs>
Al şu arabayı şuraya.
Yusuf şurayı bir daha yap lan, burası olmamış.
Aha yumurta.
Oraya konulmuyor.
Neresi?
Bozuk koymuş şuraya, konulmuyor.
Aha yumurta. İki tane yumurta var.
Ne oldu? Tamam oğlum, yumurtluyorlar. Tavuk ya onlar.
Neresi bozuk olmuş?
Şey Yusuf şu yukarı çık. Yukarıda göreceğim. Çatının biri bozuk.
Neresi bozuk?
Çıkarsan göreceksin.
Tam çıktım ve göremiyorum. Neresi bozuk?
Şu işte abi bak şu şu.
Oğlum nasıl bir körsün?
Nesi bozuk? Nesi?
Konmuyor. Kalas konmuyor. Onu kaldır bir daha koy.
Olmuyor.
O zaman öyle söyle. Bozuk olmuş deme.
Bozuk olmuş işte. Bir şey çalışmıyorsa nedir? Bozuktur.
Allah
Şemus al sen koy, ben gidiyorum.
Tabii efendim. Buraya koyulmuyor nedense ama.
Ondan bozuk zaten.
Şey var burada. Çap çok büyük olmuş olabilir.
Bir şey olmaz. Çatısı da öyle olsun. Yıldızlar izleriz gece.
Yok daha bu evin üstü var ya. Şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Mesela.
Şemuz odun kes Şemuz.
bir sürü odun var orada abi.
İşte bitti hepsi Şemuzcuğum.
Nasıl bitti ya?
Tarla yapıyoruz ya Şemuz. Tarla kullanıyoruz ya abi. Tarla 18 tane istiyor. Sen o küçük 9 tane kes.
Ah sana vah sana.
9 tane kesmem lazım. Kaç dakika?
Aşkın olayım beni senden versen.
Dur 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 dur. Şimdi değil onun zaman dur.
Pardon. <laughs> Hmm, yayın gitti.
Ne oluyor?
Ben sen izliyor muydun lan?
Bilerek değil.
Yayın gitti.
Ben ne bileyim amına koyayım, sen oyun oynuyorum dedin ya.
Ya çıktım ben seni izliyorum.
Bak şimdi oldu.
Oldu mu?
Ah sana ah sana amca
Sikerim ha. Yayın gitti amına.
Hadi gelin yatalım, saat 10 oldu.
Dur dur, yırtıcıyı bulalım abi.
Ben yatıyorum.
Oğlum buluruz. Gündüz ara. Gerçi belki gece çıkıyordur.
Bana gündüz saldırdı.
O zaman gündüz.
Yalayacağım.
Kimi yalıyorsun gene lan?
Ya ben böyle arada absürt şeyler söylüyorum.
Daha demin de ağzıma alacağım diyordum.
O şeydi. O gerçekti. <laughs> Ama pastaydı.
Eray. Sen niye yatakta dönüyorsun kanka?
<laughs>
Hayır, bunu nasıl yapıyorsun?
Bir silahla yapıyor ya.
Ben dönüyor mu mesela şu an?
Yo.
Adam elinde silahla yapıyor.
Ha şimdi döndün.
Vurabiliyor muyum?
Dabbe mi lan o?
Oha dönüyor lan.
Ha döndün lan. Döndün lan. O şuraya bak, şuraya bak.
Sen de dönüyorsun işte.
Lan oha nasıl yapıyor?
Aha, ayağa koyduğu yere başını koymuş amına.
On numara.
<laughs>
Bak. Ayaklarını da Eray'ın ağzına sokmuş.
Harbiden amına.
<laughs> Çok iyi.
Ben biraz da yatayım.
Ne oluyor lan?
Ağzına sıçtım.
İyi uykular kanka.
<laughs> Daha da rahatça uyuyabilirim.
Ahirette görüşürüz.
Rahatça uyuyabilirim.
Kanka yukarıda Allah var kanka.
Aa.
Ben de küfür edebilirim ama etmiyorum kanka.
En sonunda şey oluyor ya. Şeyin umudunu kaybediyor.
Bu arada Şeyhmus bir şey
Lan.
Bırak şeyimiz geçsin.
diyeceğim.
Heh, efendim.
Şeyhmus. Siz daha oynayacaksınız mı oyunu?
Niye?
Ben çıkayım. Biraz Mehmet Ali yerime devam etsin. Ben de gideyim.
Ben de çıkacağım çünkü.
Aha.
Çıkacağım oğlum, işim var. Şey, yorgunum biraz.
Saat kaç ki?
Sen yorgunsan biz ne yapalım, ölelim mi?
11. Ah sana vah sana.
Eray yorgun ben sana.
Bunlar yırtıcı hayvan arıyordu değil mi?
Saate bakalım.
Hayvanlar çok az ama ya.
23.16 ya. Tamam hadi.
Hadi hadi tamam.
Ha geyik gitti.
Hadi bitirelim.
Geyik var mıydı lan şeyde içerisinde görevde?
Yok.
Yok. Öldürülen yırtıcı diyor. Yırtıcı öldürmemiz lazım. Bayağı bir sürer o.
O zaman beni öldürmeniz lazım. Çünkü Eray'ın bir taraflarını yırtıyorum. <laughs>
O tavuğu al kümese geri götürsen Şemus.
Nasıl bırakacağım?
Aynı tuşla bırakacaksın Şemus. Sağ tık sol tık mı ya? Ya sağ tık sol tık yap.
Hip hop yaptı kanka araba ya. Dur. Ufak bir sıkıntı yaşadık kardeşim.
Vallahi sanki.
Söylenmedi hiç.
Tamam.
Oğlum niye?
Kapatıyorum
<laughs> Lan elimi çabuk oluyor araba.
Neyi kapatıyorsun lan?
videoyu.
Lan ne oluyor? Aa.
Ananın. Yalnız bu muhabbet hoşuma gitmedi.
Şu kapını.
Lan.
Oo.
<laughs>
Şehmus.
Lan araba yüksel.
Efendim.
Kuyunun yanındaki kovaların hepsini doldursana.
Yapma şunu ya.
Bir dakika.
Yapma şunu şerefsiz herif.
Zıplama olarak kullan.
Lan yapma.
<laughs>
Su mu doldurayım bunlara?
Aynen. Lan hadi eve gelin lan.
Zıpla zıpla şimdi zıpla.
Şş.
Allah ceza olmadı dur.
Ha. <laughs>
Ya Allah'ım yarabbim ya.
Ağzına sıçayım seni.
Şimdi yap kanka. Aa kurt mu lan o?
Kızıl kurt.
Ha yok araba geçmiş.
Aa, arabalık arabalık. Yusuf arabalık.
<laughs>
Bunu satabiliyoruz mu?
Al bunu da at, bunu da koyayım buraya. Sağ ol yavrum, teşekkür ederim.
Şu havada ya. Ya, ya şimdi şarkına.
Hadi lan eve gelin de videoyu kapatalım oynamayacaksanız.
Abi.
Ya yapma yapma. <laughs> Ya.
<laughs> Nasıl yapıyorsunuz bunu?
Ne yapıyor onlar?
<laughs>
Evet. Ne yapıyorsun sen arkadaş ya?
Bombadan su kokuyor.
Müfettiş tamamdır arkadaşlar.
Ben yapmadım bu arada.
Allah'tan gördüm ha.
Kim yaptı?
Allah'tan gördüm ha.
Oğlum silahı doğrulttum şerefsiz oradan sıktı. Suçu benim üstüme yıktı.
Dur dur videoyu kapat.
<laughs>
Sen gel buraya gel.
Bombayı kuramaz, kaç.
Ananı kim direğe çarptı.
İşlenen tüm suçlar üstüme kaldı ya.
<laughs>
Lan sıkma, 3 tane mermi attın, 4.
Sayıyor bunu. <laughs> Sayıyor.
Evet. <laughs>
Hadi hadi, evin yavşak zıpır çocuğu gibi gezme. Geç şuraya.
Abi sıkıyor sıkıyor. Kapattırmama izin vermiyor.
Bak
Neden sıkıyor acaba adam?
o bana sıktı ilk. İlk bana o sıktı.
Sıkıyor.
Biliyorum da yani.
Bir şey söyleyeceğim.
Sıkıyor, sıkıyor, sıkıyor.
Bu araba böyle kaldı.
Arabadan in, arabayı kaldır geriye.
Ah.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen Yusuf?
<laughs> Nasıl kaldıracağız?
Baktım eksik yer var mı diye.
Eray abi.
Yok kardeşim, benim yaptığım yerde eksik olmaz.
Ha, bitmiş.
Ah.
Az önce çatıyı kapatmamıştınız da.
Çatıyı kapatmadık dedim ya, bozuktu kanka.
Neyse hadi kaydet de ben çıkayım hadi.
Buraya kulübe yapacağım ileride. İnek mi koyak buraya, at mı koyak?
Aa ölmedi.
Çelik kas mı var lan sende?
Dur dur, videoyu kapatayım Allah aşkına.
Vuramadım, vuramadım.
<laughs>
Oğlum sen kendi kendine nasıl sıktın Eray?
Evet. Evet arkadaşlar, bir
Senin amına koyayım sen.
Bunu söylerken elinde silahla koşuyor.
videonun daha sonuna geldik.
La götün yiyorsa şeyde.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.